Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte trafik kazasında hayatını kaybeden CHP Konyaaltı İlçe Gençlik Kolları Başkanı Deniz Demiral'ın ailesini ziyaret etti. Başkan Muhittin Böcek ve Genel Başkan Kılıçdaroğlu, Akseki İlçe Başkanlığı'na da ziyarette bulundu. 23. Feslikan Yağlı Güreşleri bu yılda birbirinden çekişmeli müsabakalara ev sahipliği yaptı. Başkan Muhittin Böcek'in ilk yıldan itibaren destek verdiği Feslikan Yağlı Güreşleri'nin bu seneki şampiyonu Başpehlivan Ali Gürbüz oldu. Kurban Bayramı nedeniyle bu yılda ücretsiz kurban kesim hizmeti verildi. Vatandaşlar 3 farklı noktada oluşturulan kesim yerlerinde pandemi kuralları çerçevesinde randevu sistemiyle ücretsiz ve hijyenik şartlarda hizmet aldı. Büyükşehir Belediyesi'nin kırsalda asfalt seferberliği sürüyor. Kumluca Yeni Kışla ile Karacaören mahalleleri arasındaki bağlantı yolunda asfalt çalışması yapılıyor. Taşkınları önlemek ve üreticinin zarar görmesini engellemek için Büyükşehir Belediyesi ekipleri Kumluca'da tarımsal sulama kanallarında temizlik çalışması yapıyor. Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi, yasa dışı yollarla satılmak üzereyken Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından yakalanan 21 flamingoyu misafir ediyor. Konyaaltı varyant üzerindeki Antalya Şehitler Anıtı'na eksik olan 30 şehidin isim levhası eklendi. Anıtta 2012 yılından sonraki şehitlerin isimleri yer almıyordu. Antalya'nın en iyi seyir noktası olan Büyükşehir Belediyesi Tünektepe Teleferik ve Sosyal Tesisleri hizmete açıldı. Pandemi döneminde ağır bakımları yapılan teleferik, yerli ve yabancı turistlerin gözdesi olmayı sürdürüyor. Pandemi döneminde seyircilerinden uzak kalan Antalya Şehir Tiyatroları ilçe turnelerine başladı. Turne kapsamında Antalya Şehir Tiyatroları oyuncuları Takıntılar isimli oyunla Elmalı ve Kumluca'da seyirciyle buluştu. Antalya'nın simgelerinden olan Tophane Çay Bahçesi pandemi yasakları sonrası yeniden hizmette. Tophane pandemi koşullarına göre sabah 8, gece 12 saatler arasında misafirlerini ağırlıyor. Yaya önceliğine dikkat çekmek ve güvenli karşıya geçişi sağlamak için sensörlü yaya geçidi projesi hayata geçti. Türkiye'de ilk kez Antalya'da uygulanan sensörlü yaya geçidi, yayalar karşıdan karşıya geçerken devreye giriyor. Konyaaltı Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda kaldırım yenileme çalışması tamamlandı. Kent estetiğine uygun mineral taşlarla yenilenen kaldırımlar esnaf ve vatandaşlardan tam not aldı. Sinek ve haşere ile mücadele çalışmaları sürüyor. Büyükşehir ekipleri Kurban Bayramı'nda artan sinek popülasyonuna karşı tüm ilçelerde gece gündüz ilaçlama yapıyor. Büyükşehir Belediyesi Kitap ve Oyuncak Kütüphanesi yaz tatilinde çocukların buluşma noktası oluyor. Merkez minik öğrencileri misafir ederek masalsı bir dünyaya yolculuğa çıkarıyor.
Antalya için çalışıyoruz.